Evet arkadaşlar, Vocabulary Genius kampımızla tam gaz devam ediyoruz. Açıklamalar kısmından kitabı edinip bizle beraber daha efektif bir şekilde bu çalışmaları hocam yapabilirsiniz diyorum. Ve tam gaz başlayalım diyorum. Baktığımız zaman hocam birinci kelimemiz burada do away with yapısı. Bu hocam anlam olarak kaldırmak diyebiliriz. Ortadan kaldırmak denebilir tabi ve hocam bir anlamı da sona erdirmektir. Mesela hocam nasıl kullanabilirsin bunu? Şey diyebilirsin. Do away with old laws diyorsun mesela. Yani eski kullanılmayan kanunlarla kanunları sona erdirmek diyebilirsin mesela. Yani burada sen bu kanunları ortadan kaldırıyorsun, sona erdiriyorsun, feshediyorsun gibi hocam düşünebilirsin. Burada bir sıkıntı yok. Güzel. Peki ben kaldırmak, sona erdirmek, feshetmek demek için hangi diğer kelimeleri kullanabilirim? Hocam burada mesela abolish var. Bunu kullanabilirsin. Abolish direkt olarak yürürlükten kaldırmak demektir. Mesela abolish slavery, yani köleliği kaldırmak gibi düşünebilirsin. Başka bir ifade hocam eliminate. Bu da direkt bizim için elimine etmek, ortadan kaldırmak gibi düşünülmeli hocam. Eliminate errors diyebilirsin. Hataları elimine etmek gibi kullanabilirsin. Diğer yapı hocam get rid of, kurtulmak, başından atmak anlamlarında kullanılıyor. Mesela hocam get rid of bad habits şeklinde kullanabilirsin. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak gibi hocam. Cancel zaten direkt iptal etmek demektir. Cancel a meeting denebilir. Diğer ifade hocam discard. Burada da ne yapıyorsun? Atmak, elden çıkarmak anlamlarında kullanıyorsun. Mesela şey diyebilirsin. Discard trash diyebilirsin. Yani çöpe atmak gibi kullanabilirsin yani hocam. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi hocam baktığımız zaman biz acaba e, örnek cümlede nasıl bir şey söyleyebiliriz bu ifade için? Bakalım. The government, hükümet karar verdi. Ne yapmaya karar verdi? Do away with, yani yürürlükten kaldırmaya, sona erdirmeye karar verdi. Neyi hocam? Outdated, modası geçmiş düzenlemeleri. Toparla hocam. Hükümet modası geçmiş düzenlemeleri sona erdirmeye karar verdi şeklinde hocam bu ifademi çevirebilirim. Baktığımız zaman outdated, yani modası geçmiş anlamındaki kelime için hocam obsolete, modası geçmiş, old fashioned, eski moda, modası geçmiş, outmoded, yine hocam modası geçmiş şeklinde kullanabilirsin. Hepsi de hocam aynı mantıkta modası geçmiş anlamını hocam sana verecektir. Burada bir sıkıntı yok. Hadi geçelim şimdi diğer kelimemize. Baktığımız zaman hocam diğer kelimemize drop by veya drop in ifadelerini görmekteyim. Bunlar hocam kısa süreliğine uğramak, e, habersiz ziyaret etmek anlamlarında. Ben bunu direkt uğramak diye çevireceğim. Drop by veya drop in diyorsun hocam, uğramak anlamını kullanıyorsun. Aklında olsun. Mesela uğramak demek için nasıl kullanacağım önce bunu? Bundan bahsedelim. Mesela drop by, şöyle yazalım.
Drop by a friend diyebilirsin. Yani bir arkadaşa uğramak diyebilirsin. Peki ben uğramak demek için başka hangi diğer kelimeleri kullanabilirim? Drop by ve drop in'den ziyade stop by diyebilirsin. Uğramak anlamında yine. Aynı şekilde. Pay a quick visit. Yani kısa bir ziyaret yapmak. Aynı mantıkta. Pop in. Bu biraz daha daha da günlük bir şey. Ansızın uğramak demektir. Pop in for coffee. Çok fazla kullanılır hocam bu e, collocation. Yani kahveye uğramak gibi kullanabilirsin hocam. Aklımızda olsun. Şimdi acaba ben drop by veya drop in olan bu ifadeyi cümle içerisinde nasıl kullanabilirim? Haydi buna bakalım. Teyzem uğradı dün akşam without, yapmadan, ne yapmadan, aramadan uğradı ve biz beraber çay içtik diyor. Haydi bunu toparlayalım şimdi cümlemizi. Teyzem dün akşam aramadan bize uğradı ve biz beraber çay içtik şeklinde hocam bu ifademizi çevirebiliriz. Baktığımız zaman hocam burada yapmadan, etmeden veya sızsız anlamındaki without kullanılmış. Acaba ben e, without'u yani sızsız, yapmadan anlamını veren bu yapıyı hangi diğer ifadelerle beraber bunun yerine kullanabilirim? Baktığımız zaman hocam lacking kelimesi var. Lacking. Hocam aynı şekilde bu lacking yapısı yani e, eksik olan demektir. Şimdi lack zaten veya lack of bir şeyden eksik, eksik olmak anlamı taşıyor. Okay. Lacking dersen de yapmadan eksik olan gibi düşünebilirsin. Yakın anlamlı diyebilirsin yani. Not having de hocam yine eksik olan, sahip olmayan gibi düşünebilirsin. Yani tıpatıp without'la bunlar aynı olmasa da yakın gibi düşünebilirsin yani. En azından burada lack of'u öğrenmiş oldun. Ee, eksik olan anlamı taşıyor. Mesela e, I, oops, I lack of veya başka bir cümle yaparsan burada mesela ÖSYM dilinde yapmak istiyorum. Lack of vitamin C diyorsun mesela. C vitamini eksikliği diyorsun. ÖSYM lack of'u verirse sana bu şekilde verecektir. Lack of ve bir şey. Lack of vitamin C. C vitamini eksikliği gibi hocam bunu kullanacaksın. Aklında bu şekilde kalsın. Evet hocam, diğer ifademize bakıyorum şu anda. Embark on kelimesini görmekteyim. Phrasal verb'ini görmekteyim hocam. Bu da başlamak veya hocam girişmek anlamlarındaki bir phrasal verb'ümüz hocam. Peki hocam ben bu embark on'u nasıl kullanabileceğim? Mesela şey diyebilirsin. En popüleri bence. Embark on a project. Bir projeye başlamak, bir projeye girişmek şeklinde hocam kullanabilirsin. Peki ben başlamak, girişmek demek için hangi diğer kelimeleri kullanacağım? Start. Direkt hocam başlamak anlamında. Yani sen burada yine start a project diyebilirdin aynı mantıkta.
Undertake hocam direkt üstlenmek, girişmek anlamında. Undertake a task, bir görevi üstlenmek gibi kullanabilirsin. Begin hocam direkt başlamak anlamında. Begin a journey mesela olabilir. Bir yolculuğa başlamak diyebilirsin. Launch hocam iki anlamı vardır. Hem launch deyince başlatmak dersin hem de roket fırlatmak dersin. Ama biz burada başlatmak anlamını kullanacağız. Mesela launch a campaign, bir kampanya başlatmak hocam diyebilirsin. Initiate kelimesine baktın hocam. Initiate başlatmak, öncülük etmek anlamlarını kullanacağım bir ifade. Mesela initiate a program diyebilirsin. Bir program başlatmak gibi hocam kullanabilirsin burada. Aklımızda olsun. Hadi şimdi embark on'u hocam bir cümle içerisinde kullanalım bakalım. O karar verdi, embark on. Başlamaya, girişmeye karar verdi. Bir kariyere girişmeye, bir kariyere başlamaya karar verdi. Neredeki hocam? In medicine. Bir tıp kariyerine başlamaya karar verdi. After, sonra. Neyden sonra hocam? Üniversiteden mezun olduktan sonra. Hadi toparlayalım bakalım cümlemizi. Üniversiteden mezun olduktan sonra tıp alanında bir kariyere başlamaya karar verdi şeklinde hocam bu ifademizi çevirebiliriz. Burada bakıldığı üzere e, after ifadesi var. Bir edat görevinde burada. Dan sonra anlamına kullanılmış. Ben dan sonra anlamındaki edat olan after için hocam following ifadesini kullanabilirim. Aynı mantıkta devam eden, dan sonra gelen gibi hocam kullanacağız. Devam eden, dan sonra gelen gibi kullanacağım için hocam burada after yerine bence kullansam bir sıkıntı olmaz. Hatta şöyle following diyor hocam burada yazayım. Aklımızda olsun. Evet, baktığımız zaman hocam şimdi kelimemize end up with kelimesini görüyorum. Bu hocam biraz daha ile sonuçlanmak anlamını verdiğini hocam söyleyebilirim. Mesela bir olaya başlamışsın, diyorsun ki end up with failure. Yani başarısızlıkla sonuçlanmış. Veya hocam bunun aynısını sen result in'le verebilirsin. Diyeceksin ki result in failure. Başarısızlıkla sonuçlanmış mesela. Aynı şekilde hocam bunu kullanabiliyorsun. Okey. Result in, end up with hocam ikisi de ile sonuçlanmak anlamına kullanacağımızı söyleyebiliriz. Peki hocam ben end up with'i cümle içerisinde nasıl kullanacağım? If you keep eating junk food every day, eğer sen her gün abur cubur yemeye devam edersen, you will end up with serious health problems. Ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşacaksın diyor. Haydi güzel bir şekilde bunu yazalım. Her gün abur cubur yemeye devam edersen ciddi sağlık problemleriyle karşılaşacaksın şeklinde hocam bu ifademizi söyleyebiliriz. Baktığımız zaman buradaki keep hocam devam etmek anlamında. Acaba ben devam etmek demek için hangi diğer kelimeleri kullanabilirim? Tabii ki continue.
Direkt hocam devam etmek anlamında go on, carry on, maintain. Hocam bunların üçü de devam etmek anlamında kullandığımız kelimelerdir. Sadece buradaki son kelime olan maintain özelinde bir şey söylemek isterim. Hocam maintain aslında üç anlamı olan bir ifade. Birinci anlamı hadi buradaki anlamı olsun. Yani hocam ne demektir? Devam ettirmek olsun yani. Burada bir sıkıntı yok. Diğer ifade hocam aslında korumak demektir. Ee, veya üçüncü anlamı bakım yapmak anlamında. Ve hocam aslında dördüncü bir anlamı daha var burada. O da hocam iddia etmek anlamında kullanacağız. Yani hocam maintain kelimesi gayet de böyle kelime kelime fışkıran bir kelime aslında. Devam ettirmek, korumak, bakım yapmak ve hocam iddia etmek anlamında kullanacağız yani. Mesela özellikle Y D S'de metin sorularında, paragraf sorularında yani the writer maintains that, yazar iddia eder ki gibi hocam onu soru kökünde göreceksin yani. Bir dahaki sefere bak aynı şeyi göreceksin diye düşünüyorum. Evet hocam, baktığımız zaman diğer kelimemize fall behind ifadesi beni karşılıyor. Hocam direkt ben bunu geride kalmak şeklinde söyleyeceğim. E, nasıl hocam geride kalabilirsin? Nasıl kullanabilirsin yani? Şey diyebilirsin. Fall behind in studies. Yani çalışmalarda geride kalmak diyebilirsin gibi kullanabilirsin yani. Peki hocam geride kalmak demek için hangi diğer kelimeleri kullanabilirsin? Lag behind hocam. Zaten lag deyince hani internet dilinden de aşikar olduğumuz bir şey. Lag biraz daha gecikme anlamı taşıyan bir şey. Lag behind deyince de hocam geride kalmak anlamında kullanılıyor. Mesela lag behind peers. Akranların gerisinde kalmak diyebilirsin. Peer hocam direkt akran demektir. Okay? Not keep up da hocam aynı şeyi verecektir bana. Yetişememek, aynı seviyede olmamak gibi düşünebilirsin. Not keep up with uh, mesela trends. Yani trendlere yetişememek, trendlerle aynı seviyede olmamak gibi hocam bunu kullanabilirsin. Aklımızda olsun. Bakalım fall behind'ı ben cümle içerisinde hocam nasıl kullanmışım hemen bakalım. Due to frequent absences. Yani sık sık olan gelmemeler sebebiyle o geride kaldı çalışmalarında ve yetişmek için çabaladı gibi düşünebiliriz. Sık sık olan gelmeme sebebiyle o çalışmalarında geride kaldı ve catch up yani yetişmek için yetişmek için çabaladı şeklinde hocam bu ifademizi çevirebiliriz.
Frequent hocam frekanstan düşünmek lazım. Sık sık, sıklıkla anlamı taşıyan bir ifade. Ve hocam sen sık sık demek için regular, düzenli anlamını verebilirsin. Repeated, tekrar eden diyebilirsin. Ve hocam continual, yani continue zaten biraz önce gördüğümüz üzere devam etmek anlamındaydı. Continual deyince hocam devam eden anlamını zaten bana veriyorsun. Burada bir sıkıntı yok. Güzel. Evet hocam, bakalım şimdi kelimemize. Figure out kelimesi beni karşılıyor hocam. Direkt olarak efendim anlamak, çözmek şeklinde bu ifademizi söyleyebiliriz hocam. E, peki sen nasıl kullanabilirsin bunu cümle içerisinde? Mesela şey diyebilirsin hocam. Figure out a problem diyebilirsin. Bir problemi çözmek gibi hocam kullanabilirsin. Baktığımız zaman anlamak, çözmek demek için understand diyebilirsin. Anlamak anlamını zaten hocam direkt olarak. Understand a process, understand a question gibi kullanabilirsin. Burada bir sıkıntı yok. Hocam diğer kelime work out kelimesi olacak benim için. Work out direkt çözmek, anlamak anlamında. Mesela work out a problem diyebilirsin. Bir problemi çözmek gibi, bir problemi anlamak gibi kullanacaksın yani. Ve diğer kelime hocam comprehend kelimesi olacak benim için. Ee, kavramak, idrak etmek olarak hocam bunu kullanacaksın. Comprehend a situation diyebilirsin. Bir durumu anlamak, bir durumu kavramak gibi hocam kullanabilirsin yani. Bakalım şimdi acaba ben figure out kelimesini cümle içerisinde nasıl kullanabilirim? Hemen bakalım. It took me a while. Bir zar, biraz zamanımı aldı. Ne yapmak? To figure out, anlamak. Neyi anlamak? How, nasıl? The new software works. Yeni yazılımın nasıl çalıştığını anlamak biraz zamanımı aldı diyor hocam. Hemen yazalım. Yeni yazılımın nasıl çalıştığını anlamak biraz zamanımı aldı şeklinde hocam bu ifademizi çevirebiliriz. Baktığımız zaman burada a while biraz zaman anlamı veren bir ifade. E, sometime hocam direkt aynı şekilde biraz zaman anlamını verecektir. Tıpkı a while gibi hocam, aklımızda olsun.